Yine bir oyun videosuyla karşınızdayım. Otobüs simülatörü Ultimate oynuyoruz. Hadi başlayalım. Nereden nereye? Kocaeli Yalova. Hadi biletleri biraz pahalı yapalım. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu normalde bayağı bir ileri gittim. Şu an bilgisayarda format attığımız için yeniden yükledim, yeniden oynuyorum. Bu arada oyunun sesini biraz kısayım, yoksa çok kötü ses geliyor. Acayip ses. Suyumuzu içelim. Şimdi şunu şuraya alacağım. Yoksa süremeyiz arabayı.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir.
Şöyle bagajla kapıyı açalım.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler. Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir.
Ve kalkıyor.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Rota oluşturuldu.
Hadi bakalım. Kapıları bagajları yolladık, kapattık. Tamam, ben bu arada ikram almayı unuttum. Arkadaşlar ben normalde böyle sürüyorum arabayı da.
Sola dönün.
Bu video çektiğimiz için böyle süreceğim diyeceğim de araba çarptım. Neyse. Şunu şöyle benim ayarıma göre yapayım. Neyse onu biz telafi ederiz şimdi. Tamam. Hallettik bile.
Düz devam edin.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ya abi aynadan bakıyorum, hadi girsene be.
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Sayın konuklarımız, otobüsün
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yolcular da bindi, basıyoruz. Kardeş bir çık ya. Abi ne yapıyorsun? Bir çık ya. Kör müsün Allah aşkına? Abi ne?
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Araba otomatik gitsin. Şu an ben hiçbir şeye dokunmuyorum. Araba otomatik gidiyor. Şimdi dokunabiliriz çünkü dönemez. Hadi be, biraz daha sollayacağım seni artık. Sollayayım. Otobüs rahat değil. Otobüsün rahatlığıyla ne alakası var? 70 kilometre yol ha.
Sağa dönün.
Ben 70 kilometre yolu yürüyerek geçerim ben. Hadi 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 be. Kardeş hadi la, biraz acele et la. Şurada %95 oldu la. Bakın. Şuradan göstereyim size arkadaşlar. Bakın. Dur lan. Abi şunu yapmamam lazım. Bakın şurası işte. Şu kısım. Gördüğünüz gibi orası 92, %92 açlık var. %95 şey. Yani %5 eksik. Biz mola veririz. Onlar güzel. Şey yaptım. Senin kornanın ya. Düt düt geliyor ya. Bakın arkadaşlar.
Burada size bir taktik göstereyim.
Sağdan çıkın.
Buradan gidiyoruz ya. Şöyle. Buradan direkt böyle geleceğiniz.
Sağa dönün.
Böyle gideceğiniz. Bitti. Böyle ben burada böyle bırakıyorum abi. Sonra şöyle. Döndüğü zaman şöyle yapıyorum. Ha. Mola var. Benzinciye geldim. Hadi beyazdan. Lastikleri sözde en iyisi yaptım. Aa.
Sayın konuklarımız, kaptanımız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz. Sayın konuklarımız, otobüsünüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Hadi be, hadi be, hadi be.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Susuzluktan ölüyoruz. Diyorsun da abla bak şimdi ben şey diyeceğim. Diyeceğim ne diyeceğim? Daha yeni moladan çıktınız be. İstedim suyu. Tabi arabada su bedava ya. Lan abi ya arabayı durduruyorum. Dostum ehliyetini nereden aldın? Kasaptan mı? Yo ben dost doğru sürücü kursuna yazıldım aldım. Tabii oyunda. Yani gerçekte değil. Ben otomatiğe bıraktım. Hızlandır.
Düz devam edin.
Şuraya getireyim.
Sağa dönün.
Abi araba fren tutmuyor ya. Neye dur diyorsun? Ya yolcular beğenmeyecek ya. %85 ya. Son.
Varış noktasına ulaştınız.
Bakalım hangi radyo açsam. Bakalım hangi radyolar varmış. Kral Pop, Kral Pop açayım diyeceğim de geldik.
Kalın kavşağı.
Hiçbir şey yok. Haber var sadece.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Şu andan itibaren sadece otobüs ile seyahat edeceğim.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemle hatırlatır.
Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Esenlikler dileriz.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yine reklam çıkacak. Bakın.